Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, T Y T için beş tane soru hazırlamak istedim. Bakalım yorum gücünüz nasıl, bakalım durumlar nasıl. Hemen sorulara geçelim. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam e, T Y T ile ilgili niye alt paylaşım geliyor? Çünkü A Y T'yi paylaşırken sevgili arkadaşlarım sorunun içinde yorum da yapıyoruz. O yüzden T Y T'yi fazla tercih etmiyorum. Ama sizler için gelecek, siz hiç merak etmeyin. Siz hiç merak etmeyin, T Y T için de paylaşımlarım olacak. Sizleri göz ardı edemiyorum. Edemem de zaten. Bu bilgilerden hareketle Köktürklerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bakalım ne bilgi, ne gibi bilgiler verilmiş. Köktürk Devleti Bumin Kağan tarafından Ötüken merkezi kurulmuştur. İlk kez Türk adını taşıyan kavim olarak ortaya çıkmışlardır. Doğu batı olmak üzere iki koldan yönetilmiştir. Devleti yönetme yetkisinin Gök Tanrı tarafından verildiğine inanılmıştır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, sesim biraz kısılmış olabilir. Çünkü bir önceki paylaşımlarda e, son tekrarlarımızı yaptık. Siz de onlara göz atabilirsiniz. Son tekrarlarımızı yaptık. O yüzden biraz sesim kısılmış, kusura bakmayın. Ulusçu bir devlet anlayışı var mıdır? Vardır. Türk adı varsa milliyetçilik vardır. Doğrudur. Merkezi otoritenin güçlendirildiği, bunu bir bırakalım, açıklayacağım birazdan. Kut anlayışının benimsendiği Gök Tanrı tarafından verildiğine inanılmıştır. Doğrudur. Orta Asya'da kurulduğu Ötüken nerede? Orta Asya'da. İkili teşkilat anlayışının uygulandığı Doğu Batı olarak ikiye ayrılmıştır. Sevgili arkadaşlarım, ikili teşkilat varsa merkezi otorite zayıftır. Cevabımız B şıkkı. Geldik Türk İslam tarihine. Bakalım şimdi. Karahanlı hükümdarlarının hükümdarlıklarını halifeye onaylattırma ve ülke ülkede halife adına hutbe okutup para bastırma faaliyetleri görülmüştür. Bu durum aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilebilir? Bakalım hükümdarlar niye hutbe okutuyor? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Burada tersi bir durum var. Hutbe varsa din ve devlet işleri beraber yürür. Halifenin dini gücünden yararlanılarak hükümdarlığın meşhur, meşrulaştırılmasına, bunu bir bırakalım. İslam dünyasının yönetiminin ele geçirilmesine. Şimdi yorum yapacak olursak eğer, İslam dünyasının yönetimiyle alakalı bir durum burada var mı? Yok değil mi? Sadece hutbe okutmuş. İslamiyet'in Orta Asya'da yayılmasına Orta Asya ile alakalı bir durum yoktur. Sadece Karahanlı, Karahanlı hükümdarı niye halifeyi onaylattırma ihtiyacı duymuş? Onu bizden istiyor. Arap kültürünün tamamen benimsenmesine alakası. Zaten Karahanlılar hem devlet Türk hem yöneticisi Türktü. Hükümdarın amacı dini güçten yararlanmaktır. Sevgili arkadaşlarım, cevabımız B şıkkıdır. Umarım sizi zorlamamıştır. Geldik Fatih Sultan Mehmet Han'a. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldıktan sonra buradaki Rum ve Ermenileri özel cemaatler şekline getirmiş, hatta bu unsurların başına bizzat patrik atamıştır. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak yorumlarından hangileri söylenebilir? İlk önce baktığımızda egemenliği altındaki unsurların inanışlarına müdahale etmediği doğru mudur? Doğrudur. Çünkü Fatih bunları yaparken sevgili arkadaşlarım onları kendine bağlamayı başarmıştır. Oldukça zekiydi biliyorsunuz. Birden fazla milleti bünyesinde barındırdığı Rum da var, Ermeni de var. Doğrudur. Milletlerin dini hayatına baskı uyguladığı, eğer baskı olsaydı ne yapardı? Onların hayatına karışırdı değil mi? Onlar için cemaat kurdurmazdı. Cevabımız C şıkkı.
Geldik inkılap tarihine şimdi. bin dokuz yüz yirmi yılında yoğunluk kazanan isyanlara karşı T B M M'nin aldığı önlemler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Biliyorsunuz ki T B M M'ye karşı farklı farklı isyanlar çıkmıştı. T B M M bunun için ne gibi önlemler almıştı? İsyancıların istiklal mahkemelerinde cezalandırılması. İstiklal mahkemeleri yargı içindi sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki ee, T B M M yasama, yürütme ve yargıyı tek elde toplamıştı. Halkı bilinçlendirmek için Anadolu Ajansı'nın kurulması doğrudur. Anadolu, Anadolu Ajansı milli mücadele dönemine tekabül etmektedir. İsyancıları vatan haini sayan Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarıldı bu dönemde. Doğrudur. Şeyhülislam'ın fetvasına karşı Ankara Müftüsü'nden milli mücadele yanlısı fetva yayınlatılması e, ilk Diyanet İşleri Bakanımız da olarak bilinir sevgili arkadaşlarım. Rıfat Börekçi'dir. Tamam, buraya sığmıyor. İsmini bilmemiz lazım. Rıfat Börekçi. Doğrudur. Amasya Genelgesi yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz yılıdır sevgili arkadaşlarım. Soru bizden bin dokuz yüz yirmiyi istediği için Amasya Genelgesi öncesine tekabül etmektedir. Cevabımız E şıkkı. <clears throat> Geldik diğer bir soruya şimdi. Yakınlaştıralım mı? Muasır medeniyet seviyesine çıkmayı kendine hedef olarak seçen Türkiye'de Avrupa tarzında yeniliklere imza atılmıştır. Bu doğrultudaki inkılaplar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Medeni kanunun kabul edilmesi doğru mudur? Doğrudur. Muasır medeniyet seviyesi değil midir medeni kanun? İsviçre'den almıştık. Latin alfabesine geçilmesi Batı'yla daha uyumlu olabilmek içindir. Miladi takvim aynı şekilde Batı'yla uyum. bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı yılında kullanılmaya başlanacaktı. Tamamdır. Türk Dil Kurumu'nu bırakalım. Uluslararası ölçü birimlerine geçme aynı şekilde Batı'yla uyumu sağlamak içindir. Ancak Türk, Türk Dil Kurumu'nun amacı Türkçeyi yabancı kelimelerin etkisinden kurtarmaktı sevgili arkadaşlarım. Avrupa tarzı bir yenilik değildir. Cevabımız D şıkkı. Umarım beşte beş yapmışsınızdır. Umarım işinize yaramıştır. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.